Gerçek kanala tıklamak için .com.com'a veya ücretsiz olarak.com'a tıklayabilirsiniz. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Everybody için dik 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 dik.
Merhaba Nihal.
Merhaba.
O da nedir elindeki?
Odun.
Odun mu? Ne yapacaksın odunu?
Odunla şakacıktan bisikletime saplıyorum.
Bize bugün şarkı mı söyleyeceksin?
Evet.
Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Önce bir araştırma yapalım da ben araştırma yaptıktan sonra
Nasıl bir araştırma yapacaksın?
sen sağa git de görürsün, ben gidiyorum.
Hadi gidelim.
Sen de gelecek misin?
Neyi araştıracağız?
Gel de bak.
Tamam, geliyorum.
Ayağa bak. Bak ceviz. Onu kazalım. Bir ceviz gördünüz mü? Ceviz.
Evet. Nereden gelmiş oraya?
Karga cevizi havaya yükseliyor, atıyor ya. Belki bir karga cevizi bulup bir tane cevizi atıp
Evet.
toprağa gömülmüş. Yağmur yağdı. Hadi bir araştırma yapalım. Ağaçlara yardım etme araştırması buna.
Ağaçları yardım etme araştırması yapıyorsun.
Ne?
Nasıl bir şeymiş bu araştırma?
Gelin de görün.
Hadi gidelim.
Mesela bu ağacın bir yardım olabilir. Çabuk annemi
Bu ağacın ihtiyacı var mı yardıma?
kulağını sokayım. Şakacıktan sokuyorum.
Tabii ki. Gerçekte öyle bir şey yapılmaz.
Ağaç öksürüyor. Çabuk bir krem sürüp sargı beziyle sardım. Bu ağaç bitti. Ve bu ağacın bu ağaç hasta değil.
Şu ağaca bak.
Bir buna bakalım.
Şu ağaca bak. Buna bak.
Şöyle göstereyim. Ben ne yapayım? Bu hasta hasta değil.
Hasta değil mi?
Bir bakayım. Kalbi atmıyor. Demek bu da hasta.
Şu ilerideki ağaca git. Şu ilerideki ağaç. Evet.
Demek toprak çamur. Sen su emmek istemiyorsun. Çabuk suyu atın. Attım suyu.
Neye attın? Toprağın üstündeki suyu mu attın?
Evet.
Su nereden gelmiş toprağa?
Yağmura.
Emmemiş mi toprak?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum.
Çabuk hasta olma. Ben kontrol ettim onun hastalığını. Ben sürünce gitti hastane.
Tamam.
Sadece bakmanı istiyor. Sakin olun. Ağaç hasta.
Onun neyi var?
Yaprakları büyümemiş. Çabuk onu kıran suyu daha bitti. Şu ağaca da baktık. Başka hangi ağaca bakalım?
Tamam. Şimdi hangi şarkı söyleyeceksin kızım?
Mini mini.
Mini mini ne?
Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Her tane için ecik tik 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 tik. Kırmızı adam bu
Karıştı. Şarkılar birbirine karıştı.
<laughs> Baştan
Tamam, baştan.
Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu için yedik tik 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 diye kırmızı
Pır pır.
Eder canlandı. Canlandı dedi.
Evet.
Pır pır ederken canlandı. Ellerinde kuş kondu.
Aferin.
Bu kadar şarkı.
Bu kadar mıydı? Tamam öyleyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Diğer kanalı tıklamak için .com.com'a veya ücretsiz olarak.com'a tıklayabilirsiniz. Bay bay bu ara Nihaliçe kanalına abone olun. Nihaliçe bir pasta karşı oldu. Bay bay.
Bay bay.